Merhabalar, iyi haftalar değerli arkadaşlar. Evet, gerçekten çok önemli günlerden geçiyoruz ve çok uzun süredir e, sizlerle bu gelişmeleri e, paylaşıyoruz. E, bizim model olarak aldığımız Brezilya e, bu noktada geçmişte ne yaşadıysa Türkiye'nin de yaşadığını adım adım neredeyse sürekli dile getiriyoruz. iki bin dört yılında izleme, iki bin üç iki bin dört yılında izlemeye aldığım Brezilya, e, borsa, İstanbul e, ve finans piyasalarına yönelik e, fiyatlamaları sık sık sizlerle paylaşıyoruz. E, yaklaşık e, iki bin beş yılında Türkiye'nin ilk teknik analiz sayfası olan teknik analizim nokta com sayfasını kurduktan sonra e, Türkiye'de teknik analiz e, noktasında oldukça e, önemli çalışmalar yaptık ve bunları paylaştık. Yaklaşık beş buçuk yıldır da teknik analiz eğitimleri veriyoruz. Bu noktada e, dünya finansal piyasalarında olan her e, fiyatlamanın aslında önemli büyük fiyatlamaların, büyük trendlerin aslında birileri tarafından e, net olarak yönetildiğini e, biz kanıtladık. Yani elimizden geldiğince de paylaştık. Bu noktada bize zaman zaman çok iyimsersin dediler. Polyanlacılık yaptığımızı söylediler yıllar içinde. Zaman zaman da çok kötümsersin, adeta felaket tellalısın dediler. Problem değil. Biz ne görüyorsak onu paylaştık. E, iki yıl önce de e, bizim bu çalışmalarımıza e, dikkatle izleyen e, gerek yazılı basın gerek görsel basından e, biz elimizden geldiğince bu çalışmalarımızı paylaştık. Ve e, Akşam Gazetesi iki yıl önce bizim bu çalışmalarımızı e, iki günlük bir yazı dizisi şeklinde yayınlamıştı. Ve yine son dönemde oluşan bu fiyat e, trendlerin dalgalanması noktasında yapmış olduğumuz isabetli tahminler yine Akşam Gazetesi e, tarafından dikkate e, alındı ve bizimle e, değerli arkadaşlarımız e, bir günlük röportaj yapmıştı ve bunu paylaştık. Şu an ekranda görmüş olduğunuz e, bu e, röportajımızı okuyabilirsiniz. E, şunu söylemek istiyorum. Tabii ki biz açıkçası burada özellikle paylaştığımız e, çalışmalarımızı aynı zamanda kendi özel bir takım tablolarımızla görmüş olduğunuz üzere bu tablolar üzerinden e, yorumlamaya çalıştık ve paylaştık. E, gerek endeksler gerek hisse senetleri noktasında özel tablolarımızla günlük destek dirençler, haftalık destek dirençler, aylık ve yıllık destek dirençlerin yanında güvenli bölge olarak addettiğimiz e, güvenli alış bölgeleri, güvenli satış bölgeleri olarak e, geliştirdiğimiz yöntemlerimizi de e, paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi tabii e, bizim özellikle bu yıl için endeksin dolar bazında e, bahsetmiş olduğumuz, e, hatta bu yıl başında özellikle e, bahsetmiş olduğumuz dolar bazı e, noktasında değerlendirmemizde endeksin üçler seviyesinden, yani e, dolar bazında üçler seviyesinden neredeyse bu yıl içinde beklediğimiz ve bunun da karşılığı olan e, neredeyse yüzde otuz beşlik, yüzde kırklık düşüş beklentimiz gördüğünüz üzere dolar bazında gerçekleşti. T L bazında da açıkçası biz bu yıl için e, beklemiş olduğumuz e, senaryomuzda özellikle e, altmış beş binler ve bu e, seviye altında altmış binler, elli beş binler, hatta kırk sekiz binler e, ihtimali derken de dolar bazındaki bu düşüşü dikkate e, değer kılarak bu hesabımızı yapmıştık. Ama doların yükselişi açıkçası e, borsa tarafında T L bazında baktığımızda e, borsanın açıkçası düşüşünde çok ciddi anlamda bir e, set oluşturdu. Yani dolar yükselirken borsanın da yükseldiğini gördük ki normalde bu alışılagelmiş bir durum değil. Onun için e, T L bazında yüz endekste beklediğimiz hedef gerçekleşmedi gibi gözükse de e, biz yine de T L bazında yüz endekste e, vermiş olduğumuz hedef gerçekleşmediği için bundan sonra yüz endeksle ilgili yorum yapmayacağız. E, T L bazında, dolar bazında belki arada yapabiliriz ama e, çok da e, yapmayı düşünmüyoruz. Yapacağımız şey daha çok biz bir yorum yapıyorsak bu e, para kazandırır mı veya e, yatırımcıyı korur mu? Bu tarz yorumlar yapmaya başlayacağız ve bunu da e, günlük, gün içinde, gün ortasında, akşam kapanışları olmak üzere üç e, önemli zaman dilimi içinde yapıp paylaşmayı düşünüyoruz. Ee, tabii bunları yaparken aynı şekilde dediğimiz gibi özel tablolarımız, günlük tablolarımızda saat ve dakika vererek nerelere gidebiliri yorumlama e, noktasında olmaya devam edeceğiz. Tabii bunu e, maalesef otuz bir Aralık'tan sonra sadece eğitimlerimize gelen, e, eğitimlerimize katılan arkadaşlarımızla eğitimlerin devamı noktasında teknik analizlerini daha üst seviye taşımak anlamında e, canlı olarak paylaşmayı düşünüyoruz. Planımızda bu var. E, Mazur görürsünüz ki sonuç itibariyle eğitime gelen arkadaşlara bu noktada e, haksızlık olmaması e, noktasında böyle düşünüyoruz. E, tabii buradaki tasarruf yine bize kalmış bir şey. Çünkü e, sonuç itibariyle e, eğitimin sonunda böyle bir planımız var. Bunu da e, not olarak düşebilirsiniz. Şimdi e, isterseniz yüz endeks üzerinden e, ve endeks üzerinden yorumumuza geçelim. Endeksin e, geçen haftaki en yüksek görmüş olduğu yetmiş yedi bin dokuz yüz seviyesi. Geçen haftadan devirle baktığımızda e, gördüğünüz üzere e, klasik olarak mavinin üzerindeki kapanışta üç kademe gitmesi potansiyelinden bahsediyorduk ki yetmiş yedi bin dokuz yüzler görülmüş durumda. Bir kademe daha altında kalmış ama sonuç itibariyle önemli ortalamalardan, önemli dirençlerden bahsetmiştik ve haftalıklarda da ne demiştik? Bu direnç gördüğünüz üzere şu mavi hat, yani iki yüz haftalık hareketli ortalamanın geçilmesi çok zor demiştik. Neden? Çünkü gördüğünüz üzere aslında e, biz eğitim amaçlı da e, bu çalışmalarımızı yaptığımız için bu hatta baktığınızda bu hattın daha önceden önemli bir e, destek bölgesi olduğunu, şu an için bir direnç bölgesi olduğunu net olarak herkes görebiliyor. Dolayısıyla bu destek kırıldıktan sonra bir yıkım gelmişti ve e, bu direncin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Gerek tablomuzda yetmiş sekiz bine yetmiş yedi bin dokuz yüze denk gelen seviye, aylıklar noktasında baktığımızda yetmiş yedi bin dokuz yüze denk gelen seviye. E, tabii ki yıllıklar tarafında da özellikle yetmiş altı bin yedi yüz üzerinde olması önemliydi. Ama yetmiş sekiz bin, yetmiş sekiz bin yedi yüz ihtimali potansiyeli olsa da yıllıklarda bu ihtimali zayıf olduğunu sık sık dile getirdik. Şimdi günlüklere hemen buradan dönelim ve dünkü kapanışı dikkate aldığımızda bu haftanın önemli bir hafta olduğunu, önemli desteğin neresi olduğunu hemen sizlerle günlüklere dönüyorum. Ee, bu noktada bahsetmek isteyeceğim. Evet. yetmiş yedi bin yüz elli yedi kapanışını aldık arkadaşlar. yetmiş yedi bin yüz elli kapanışını aldık. Burada ilk etapta yetmiş altı bin yedi yüzün önemli bir destek olduğundan bahsedebiliriz. <coughs> Şu an zaten yetmiş altı bin sekiz yüzlere kadar gelen bir hareket görüyoruz. Direncin de ilk etapta yetmiş yedi bin, yetmiş yedi bin yüz elli, yetmiş yedi bin üç yüz elli aralığına denk geldiğini söylüyoruz. Buranın geçilmemesi demek aşağıda yetmiş altı bin yedi yüzün kırılması ve dolayısıyla potansiyel hedef olan yetmiş altı bin beş yüzlere doğru bir geri çekilme ihtimalinden bahsedeceğiz önümüzdeki saatlere yönelik baktığımızda. yetmiş yedi bin altında kaldığı müddetçe yetmiş dört binler ve yetmiş iki binlere doğru bir potansiyel hareket ihtimalinden bahsedebiliriz. Haftalıklar tarafına hemen buradan dönmek istiyorum. Haftalıklarda da bahsetmiş olduğumuz yetmiş beş bin altı yüz seviyesi bu noktada bizim için e, potansiyel bir hedef olarak karşımıza çıkıyor. yetmiş altı bin, hemen bakalım, yetmiş altı bin yedi yüzün kırılması ve altında kapanış oluşması halinde bu hafta yetmiş beş bin e, seviyesine doğru geri çekilen bir hareket görebiliriz. Ya da en geç önümüzdeki hafta böyle bir ihtimalden bahsedeceğiz. Ve biz aşağıda Tekrar yetmiş bir bin, yetmiş bin bölgesine doğru potansiyel geri çekilme ihtimalini koruduğumuzu söyleyebiliriz. otuz endeks tarafında baktığımızda otuz endekste de e, açıkçası e, herhalde yetişmeyecek ama otuz endekste ikinci bölümde izleyebilirsiniz. Biz yine e, yüz endeks tarafında dolar bazında bahsetmiş olduğumuz seviyelere doğru potansiyelin devam ettiğini, bu hafta özellikle iki nokta birin aşağı kırılmasıyla birlikte e, iki nokta iki aşağıda görülen iki seviyesinin kırılması, ikinin